Edirne Valisi Yunus Sezer, Edirne İl Genel Meclisi'ni ziyaret etti. İl Genel Meclisi Başkanı Mehmet Geçmiş, CHP Grup Başkan Vekili Şenol Kılıç ve AK Parti Grup Başkan Vekili Nedret Akbulut tarafından toplantı salonunun girişinde karşılanan Vali Sezer, toplantı salonunda meclis üyeleriyle tek tek selamlaştı. Meclis Başkanı Mehmet Geçmiş toplantıda bir açılış konuşması yaptı.
Sayın Valim, biz bu hizmetleri başta Sayın Valilerimiz, Genel Sekreter Vekil ve yardımcılarımızla, daire müdürlerimiz, çalışanlarımız ve karar organı olan 28 İl Genel Meclis üyemizle birlik ve beraberlik ruhu içerisinde tarafsızlık ilkesiyle uyumlu bir çalışma ortamı sağlayarak gerçekleştirdik.
Meclis üyelerine hitap eden Vali Sezer de kentin sorunlarının bir bütün olarak ele alınması gerektiğini belirterek Edirne'nin potansiyelinin ortaya çıkarılması için yapılacak çalışmaların çok önemli olduğunu ifade etti.
Şunu açıkça söylemek lazım. Bizim şu dönemde, şu tarihler arasında şu şu hizmetleri ortaya koyduk biz kalıcı olarak. Bizden sonraki dönemdekilerin bile imrenerek bakabilecekleri hizmetleri bu dönemde ortaya koyma yarışında olmak lazım.
Evet Sayın Valim.
Bu yarış kötü bir yarış değildir, iyi bir yarıştır. Yani biz elimizdeki kaynakları en iyi şekilde kullandık ve ilimizin şu bölümlerde hizmete ihtiyacı vardı, ihtiyaçlarını en iyi şekilde karşıladık ve kaliteli bir iş yaptık. Bizden sonra da ki insanlara da örnek olacak işleri yaptık, hizmetleri yaptık. Söyletmek lazım. Bu önemli bir yarış. Sizler zaten önemli çalışmalar ortaya koymuşsunuz. Bizler de inşallah bu dönemde de sizlerle beraber bu çalışmaları daha da ileriye götürme noktasında bir anlayışı hep beraber devam ettirme niyetindeyiz. Edirne tabii dinamikleri olan bir şehir. Edirne'yi yerinde bıraksanız bile kendi dinamikleriyle hiçbir şey yapmasanız bile belli bir yere gidecektir Edirne. Ben çok yaşayayım. Önümüzdeki dönemde, önümüzdeki 5 yıl içerisinde Edirne'nin dinamiklerinin doğru kullanılması durumunda Türkiye'deki ilk 5 şehir içerisinde girmesinde hiçbir beis görmüyorum. Bunu tüm canı gönülden söylüyorum. 4 tane kapısı olan, işte 2 tane demiryolu kapısı olan, yine deniz yoluyla bir kapısı olan ve bir kapısında daha açılmaya çalışan başka bir şehir yok. Bu kadar tarihi içerisinde barındıran, bu kadar tarihi eseri, kültürü içinde barındıran başka bir şehir yok. Tarımı bu kadar profesyonel yapan ve gerçekten buna da gönül vermiş, yani birçok ili gezdik ama en öncü şehirlerden bir tanesi ve önemli bir kavşak, Avrupa ile Türkiye'nin kesiştiği bir nokta, iki ülkeye açılan bir kapı.
Ve her şeyden önce de çalışkan bir herkes gerçekten tarımı, ondan sonra yaptığı işi benimsemiş bir halkı var. Ben şunu söylüyorum, kendi kendine bıraksanız bile Edirne kendi kalıplarını kıracak bir şehir, zincirlerini kıracak bir şehir. Bizlerin doğru adımlarla bu potansiyeli yönlendirmemiz lazım. Hani enerjiyi bir yere yönlendirirsiniz, farklı sonuçlar çıkar. Doğru yerlere, doğru enerjiyi yönlendirmemiz lazım. Ve sürekli iyi bir koordinasyon ve iyi bir ön açma yoluyla her işi yapmak değil. Ön açma yoluyla, iyi politikalarla bu şehri gerçekten uyum içerisinde bir yerlere taşınmasına bizim destek olmamız lazım.
Vali Sezer koordinasyonlu çalışmanın önemine de dikkat çekti.
Çok önemli yatırımlar yapılıyor. Hızlı tren projesiyle beraber, bir kültürel destinasyon olmasıyla beraber çok önemli yatırımlar yapılıyor. Ve bizlerin burada elde etmiş olduğumuz bu sinerjiyi, şehrin elde etmiş olduğu sinerjiyi bir yere yönlendirmemiz ve iyi çalışmamız lazım. Çok iyi çalışmamız lazım, çok koordine olmamız lazım. Bunu sadece Edirne il merkezi olarak düşünmeyin. Bütün sektörlerin ne yapacağını, kimin eliyle yapacağını ve nereye varacağını iyi hedefler belirlememiz lazım ve bunun altyapısını iyi yapmamız lazım. Başkanım, buradaki meclis üyelerimize ve sizlere çok iş düşüyor. Burada atacağınız temeller, ortaya koyacağınız politikalar bundan sonra gelen dönemi de etkileyecek şekilde hazır bir çalışma yapılmış ve bu çalışmaya devam ettirelim tarzında olması lazım. Bunu zaten dediğim gibi çok güzel çalışmalar başlamış, devam edenler var. Ama şehrin bir bütün olarak ele alması lazım. Hem Hamzadere sulama göleti ile ilgili, hem diğer konularla ilgili, hem Lalapaşa ile ilgili, hem yapılacak olan bundan sonraki içme suları, sulamalarla ilgili, göletlerle ilgili birçok konuda biz bir takvime bağladık bunları. Bazıları haftalık, bazıları aylık, bazıları da yıllık olmak üzere. Ama sorunların %90'ını hallettik sayılır. Bundan sonra bu ortak dili konuşalım dediğimde bu. Şimdi bu DS ile ilgili olarak, sulama ile ilgili olarak neleri takip edeceğiz? Bunlar bende olduğu gibi sizde de olsun. Milletvekillerimizin tamamında da olsun bunlar. Ya bizim takvimimiz bu. Bir köye gittiğiniz zaman, oradaki vatandaşımız sorduğu zaman, ya bak bununla ilgili olarak almış olduğumuz karar budur ve bunu devam ettireceğiz deyin mesela. Bunu dememiz lazım ortak sonuçları.
Onun için diyorum ortak dili beraber benimseyelim. Yine sizlerin almış olduğu kararlardan da bütün muhtarlarımızın haberi olsun. Bütün köyler, ırmaklar bir gölü beslesin. Bu gölün adı da Edirne olsun. Edirne olsun. Herkes buraya bütün network'üyle beraber, bütün çalışmasıyla, bütün iştiyakıyla beraber buraya hizmet etsin. 6 ay artı 5 diye koyuyorum.